Herkese selam sevgili arkadaşlar, ben karşınızda YouTube AYAZ. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Bugün sizlerle birlikte yeni kutu açılımı yapacağız. Şöyle size göstereyim kutuyu. İnşallah şebeke çekersen. Bu değil. Bu yeni gelmiş kutu. Bu paralarla açılıyor. Ben bunu kesin çıkarırım. Çünkü kesin çıkarırım yani. Başlıyorum şimdiden. İlk birliğimizi açalım. Boş. Boş. Şimdi çarpıyorum. Boş şimdi. Yine basıyorum. Yine boş. Şöyle bütün sesleri indireyim de sonra rahatsız olmayın. Siz güzel güzel dinleyin. Kanala bir beğeni, bir tane abone de çok görmeyin. Basıyorum oğlum. Hadi ya. Ver şunu bize. Boş yine. Boş. Parayla basıyorum artık. Yine çıkmadı. Bu kesin çıkacak. Bu sefer eminim. Vermedi. Ver lan şunu. Vermiyor. Oyun inatlaştı, bize vermiyor. Ver lan. Bu seyirciler için son bir. Bu gelirse geldi, gelmezse gelmedi artık. Yapacak bir şey yok. Yok, gelmedi. Şansınıza küs. Videomuz bu kadar da kanala abone olup beğenirseniz sevinirim. 10 tane beğeni gelirse şunu çıkaracağım. Bu kutu açılımını izleyeceksiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.